Çorum'da Kurban Bayramı öncesi satışı yapılan 1.65 tonluk simental cinsi dev dana görenleri şaşkına çeviriyor. Kurban Bayramı'na az bir süre kala satışa çıkarılan kurbanlıklar alıcılarını bulmaya başladı. 3,5 yaşındaki kurbanlığa hem çiftlik sahibi hem de çalışanları özel olarak ilgilenerek bakımını yapıyor. İşletme sahiplerinden Okan Bek, tel ırkı ve 3,5 yaşında olduğunu belirterek çiftliğe geldiğinde 1 yaşındaydı. Bizim de ilgimizi çeken ciddi bir gelişme gösteren hayvandı dedi.
Hayvanımız simental cinsi bir hayvan. Şu anda 3,5 yaşında. Bu çiftliğe, tesise geldiğinde 1 yaşındaydı. Bizim de ilgimizi çeken, ciddi bir gelişme gösteren bir hayvandı. Kendim de ziraat mühendisiyim. Fabrikamız, yemimizi burada kendimiz yapıyoruz. Özel yemlerle, özel formüllerle beslediğimiz bu hayvan şu anda 1650 kilogram ağırlığında. Bunu Çorumlu bir iş adamımıza sattık. Özel bir yapısı ve ciddi bir gelişmesi var. Bu hayvanı herkesin görmesini istedik. Bizim çiftliğimiz için de güzel, gerçekten emeklerimizin karşılığını veren bir hayvan oldu. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun, kurbanı kabul olsun. Teşekkür ediyoruz.